Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. kırk yıllık fırın ustasından öğrendiğim baget ekmek tarifim var bugün sizlere. Bir dönem fırında çalıştığım zamanlar bu ekmeğin bütün detaylarını öğrendim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Önemli detayları kaçırmamanız için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı, daha sonra da bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt, daha sonra da bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Suyu da ekledikten sonra mayanın aktifleşmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra hamurumu güzelce toparlıyorum. Toplamda üç buçuk bardak un kullandım arkadaşlar. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. üç ya da üç buçuk kullanabilirsiniz. Güzelce hamuru toparlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğuralım arkadaşlar. Hamurun güzel yoğrulması çok önemli. Biraz yoğurduktan sonra üzerine şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hamurun elimin altında güzelce toparlanması için yağı ekledikten sonra güzelce tekrar yoğuruyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hamurumun yumuşaklığı bu şekilde arkadaşlar. Hamurun üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Gördüğünüz gibi hamurum iki katına çıkmış. Çok güzel mayalanmış. Şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra tezgahın üzerini unlayıp biraz da tezgahın üzerinde toparlıyorum. Dıştan içe doğru toparlayıp büyük bir beze yapıyorum. Daha sonra kesme kartı ile bölüp küçük bezeleri ayarlıyorum.
Toplamda on iki adet beze hazırlayacağım arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak olduğu için burada undan yardım alabilirsiniz. Bezeleri ayarladıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hemen kabın içerisine koyup üzerini kapatıyorum. Ve bir kenara alıyorum. Bu arada bulamacını hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı un, üzerine çeyrek bardak su, şöyle bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şimdi bulamacımız da hazır. Bulamacı da bir kenara alıyorum. Hemen ilk bezemi elimle açıyorum. Parmak uçlarımızla hafif hafif bastırarak açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtıktan sonra hemen içerisine fırça yardımıyla bulamaçtan sürüyorum. Hemen uç kısmını içe doğru büküp elimle bastırıyorum. Tekrar yine büküyorum ve elimle bastırıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra uç kısmını güzelce yapıştırıyorum parmak uçlarımla. Ve böylece ekmek şeklini vermiş oluyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen tepsime alıyorum. İkinciyi açıyorum şimdi. Yapılması çok kolay gördüğünüz gibi. Siz de evinizde bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Açtıktan sonra hemen bulamacı sürüp içe doğru katlayıp parmak uçlarımla bastırıyorum. Aynı şekilde yine bir kere daha içe doğru kıvırıp parmak ucumla bastırıyorum. En son uç kısmını üzerine yapıştırıp elimle yuvarladıktan sonra ekmek şeklini veriyorum. Uç kısımlarını biraz şöyle e, sivriltelim arkadaşlar. Tam ekmek şeklini alsın. Çok az tezgahımın üzerine un serpiyorum yapışmaması için. Yine aynı şekilde bir tane daha hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten yapılması çok kolay. Fırıncılar da aynen bu şekilde hazırlıyorlar. Bir dönem fırında çalıştığım zamanlar bunu öğrenmiştim.
Bakın arkadaşlar, yapılması çok kolay. Hemen uç kısmını yapıştırıp şöyle tezgahın üzerinde bir tur döndürüp tam ekmek şeklini verelim. Yapıştırdığımız yeri alt kısma getirerek tepsiye yerleştirelim. Hepsini aynen bu şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini tepsime yerleştirdim. Ve üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Bu arada fırının içerisine ısıya dayanıklı bir kabın içerisine su koyalım. Gördüğünüz gibi ekmekler çok güzel kabarmış. Ekmeğimizin en önemli püf noktası arkadaşlar bu şekilde kabartmaktır. Fırıncılar da aynen bu şekilde yapıyorlar. Sıcak ortamda kabarttıktan sonra fırına pişirmeye gönderiyorlar. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Üzerine un serpiştirdikten sonra bir jilet yardımıyla üzerindeki çiziyi atalım ve daha sonra fırına gönderelim. Ekmekler çok güzel bir şekilde kabarmış. Gerçekten orijinalini aratmıyor. Mutlaka sizler de bu hafta sonu kahvaltıya deneyin bu ekmeği. Gördüğünüz gibi küçük küçük olduğu için içerisinde istediğiniz her şeyi koyarak tüketebilirsiniz. Çocuklar için hazırlaması çok kolay oluyor. Şimdi hemen fırınıma gönderiyorum. yüz seksen derecelik fırınımda alt üstü kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Çıtır çıtır sanki taş fırından çıkmış gibi oldu gördüğünüz gibi. İçi de göz göz. Şöyle sizlere de içini göstermek istiyorum yakından. Fırından almaya artık son. Siz de evinizde bu ekmeği gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden deneyin arkadaşlar. Bakın bu şekilde sandviç hazırlaması da çok pratik oluyor. Çocuklarınız için bu şekilde hemen kolayca hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.